In the still of the night, I think of you. My heart
Merhaba sevgili dostlar, 33 günlük meydan okumamızın 28. gününe hoş geldiniz. Bugün iyi niyet kartları hazırlayacağız. Sevdiklerinize minnettarlığınızı ifade eden kartlar hazırlayacak ve onlara göndereceksiniz. Bu hem sizin hem de sevdiklerinizin kalplerini ısıtacak harika bir fırsat. Hepimiz hayatımızda bizim için önemli olan insanlara sahip olduğumuz için çok şanslıyız. Ancak çoğu zaman onlara olan minnettarlığımızı ve sevgimizi ifade etmeyi ihmal edebiliyoruz. Bugün bu durumu değiştirmek için mükemmel bir gün. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak minnettarlığınızı ifade etmek istediğiniz kişileri düşünün. Bu, ailenizden birisi, yakın bir arkadaşınız, iş arkadaşınız veya hayatınızda önemli bir yere sahip olan herhangi biri olabilir. Belki de uzun süredir görüşemediğiniz bir arkadaşınıza sürpriz yapmak istersiniz. Şimdi bu kişilere yazmak için bazı güzel kartlar hazırlayalım. Kendi el yapımı kartlarınızı hazırlayabilir veya hazır kartlar satın alabilirsiniz. El yapımı kartlar, kişisel dokunuşlar katmak için harika bir yoldur. Kartlarınızı süslemek için renkli kalemler, çıkartmalar ve çeşitli süs malzemeleri kullanabilirsiniz. Kartlarınızı hazırlarken içten gelen duygularınızı ve minnettarlığınızı ifade eden samimi mesajlar yazın. İşte size birkaç örnek. Senin gibi bir arkadaşım olduğu için çok şanslıyım. Her zaman yanımda olduğun için teşekkür ederim. Hayatıma kattığın neşe ve destek için minnettarım. Seni çok seviyorum. Zor zamanlarda bile beni güldürmeyi başardığın için teşekkür ederim. Seninle arkadaş olduğum için çok mutluyum. Kartlarınızı yazarken karşınızdaki kişiyi ne kadar önemsediğinizi ve takdir ettiğinizi göstermekten çekinmeyin. Samimi ve içten mesajlar her zaman en etkili olanlardır. Kartlarınızı tamamladıktan sonra onları zarflara yerleştirin ve sevdiklerinize gönderin. Bu, posta yoluyla olabilir veya onları elden teslim edebilirsiniz. Kartlarınızı gönderirken bir tebessüm de eklemeyi unutmayın. Bu, kartların etkisini daha da artırır. Bu basit ama anlamlı jest, sevdiklerinizin gününü aydınlatacak ve aranızdaki bağı güçlendirecek. İyi niyet kartları, küçük ama güçlü bir minnettarlık göstergesidir. Unutmayın, sevgi ve takdirinizi paylaşmak dünyayı biraz daha güzel bir yer yapar. Bugünlük bu kadar. İyi niyet kartları gününde neler yaptığınızı ve sevdiklerinizin tepkilerini bizimle yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Yarın meydan okumanın 29. gününde görüşmek üzere. Hoşça kalın.